YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Türk Hava Yolları uçakları son iki yılda dördüncü kez apronda başka bir uçakla çarpıştı. Nijerya'nın Lagos şehrinde yaşanan görünmez kazaya dair detaylar. Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A, küresel havacılık sektöründe toparlanmanın beklenenden de uzun süreceğini açıkladı. İşte havacılığın geleceğine dair karamsar tablo. Pandemi havacılıkta bir defterin daha kapanmasına neden oldu. British Airways'in Londra-New York arasında yaptığı premium transatlantik uçuşları sona erdi. Baby bus olarak adlandırılan A üç yüz on sekiz emekliye ayrıldı. Boeing uçak üretim programları ile ilgili radikal kararlar aldı. yedi yüz yetmiş yedi X'in teslimatı ertelendi. Airbus yılın ilk çeyreğine dair konsolide finansal rakamlarını açıkladı. Covid on dokuz etkisi ikinci çeyrekte net olarak ortaya çıktı. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. yirmi dokuz Temmuz'da Nijerya'nın Lagos şehrindeki Murtala Muhammed Uluslararası Havalimanı apronunda görünmez bir kaza yaşandı. Lübnan'ın milli havayolu Middle East Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz otuz iki yüzün kıvrık kanat ucu yani wingleti, Türk Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R uçağının kuyruk kısmına çarptı. Olayın gerçekleşme nedeni tam olarak bilinmezken Middle East uçağına uygulanan pushback işlemi sırasında aceleci davranılması nedeniyle kazanın yaşandığı sanılıyor. Yer hizmetleri görevlileri ise olayla ilgili Middle East pilotlarını suçluyor. Middle East Hava Yolları pilotlarının ihmali ve farkındalık eksikliği nedeniyle olayın yaşandığını iddia eden yer hizmetleri görevlileri, olay esnasında pilotların pushback aracıyla doğrudan temas halinde olduğu ve pilotların durumu fark etmeleri gerektiğini savunuyor. Olayla ilgili sosyal medyada dolaşıma giren fotoğraflar, Türk Hava Yolları uçağındaki hasarın Middle East uçağındaki hasara göre çok daha büyük olduğunu ortaya koyuyor. Her iki uçak da olaydan bu yana havalimanında yerde yatıyor. Türk Hava Yolları uçakları yakın geçmişte de benzer olaylarla sıkça karşılaştı. Kasım iki bin on dokuzda Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin başkenti Kinshasa'da Türk Hava Yolları'nın kargo iştiraki Turkish Cargo'ya ait Airbus A üç yüz otuz iki yüz tipi kargo uçağının winglet olarak adlandırılan kıvrık kanat ucu, taksi sırasında Etiyopya Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz ellinin yatay kuyruğuna çarpmış, her iki uçakta da maddi hasar meydana gelmişti. on üç Mayıs iki bin on sekizde Atatürk Havalimanı apronunda Seul'e gitmek üzere pist başına doğru ilerleyen Asian Hava Yolları'na ait A üç yüz otuz üç yüzün kanat ucu, Kıbrıs Ercan seferinden dönen ve küreye yanaşmaya çalışan Türk Hava Yolları'nın A üç yüz yirmi bir uçağının dikey kuyruğuna çarptı. dokuz Ağustos iki bin on sekizde ise yine Atatürk Havalimanı'nda Royal Air Maroc'a ait Boeing yedi yüz seksen yedinin kanat ucu, Türk Hava Yolları'nın park halindeki Boeing yedi yüz yetmiş yedi uçağının kuyruk kısmında bulunan harici güç ünitesi A P U'ya çarptı. yirmi iki Mayıs iki bin on dokuzda ise İstanbul Havalimanı'nda Türk Hava Yolları'nın Ankara uçuşu için pist başına doğru hareket eden Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R tipi yolcu uçağının kokpit ekibi yanlış taksi yoluna girip sağ kanadını elektrik direğine çarpmış ve direği devirmişti. Tüm bu olaylarda Türk Hava Yolları uçakları büyük maddi hasarlar aldı. Türk Hava Yolları'na geçmiş olsun diliyor ve böylesi olayların tekrarlanmamasını umuyoruz.
Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği I A T A tarafından yapılan son açıklamayla havacılık endüstrisindeki toparlanmanın beklenenden daha uzun süreceği vurgulandı. Nisan ayında dibe vuran yolcu trafiğinde yükselişin çok zayıf gerçekleştiği vurgulanırken hala çok sayıda uluslararası pazarın kapalı olduğu ve iç hat uçuşlarındaki kıpırdanmanın toparlanma için yeterli olmadığı belirtildi. Dünyanın birçok yerinde virüsün yayılmaya devam etmesinin toparlanma sürecini olumsuz etkilediği, bunun da hem havacılık endüstrisi hem de küresel ekonomi için çok büyük bir olumsuzluk olduğu vurgulandı. Haziran'da yolcu başına kilometre gelirinde bir önceki yıla göre yüzde seksen altı nokta beş düşüş gözlendi. Mayıs ayında bu oran yüzde doksan bir olarak ölçülmüştü. Bu rakamlar Haziran ayında beklenenden daha yavaş bir toparlanma gerçekleşmesinin sonucu olarak açıklandı. En temel senaryoda küresel yolcu trafiğinin daha önceki öngörülenden bir yıl sonra, yani iki bin yirmi dörde kadar Covid on dokuz öncesi seviyelere dönmeyeceğinin beklendiği vurgulandı. Kısa mesafe uçuş pazarındaki toparlanmanın uzun mesafe uçuş pazarından daha hızlı gerçekleşmesi beklenirken, bunun sonucunda yolcu sayısının yolcu başına kilometre değerinden daha hızlı iyileşme göstereceği sanılıyor. I A T A iki bin yirmi için küresel yolcu sayısının da iki bin on dokuz yılına göre yüzde elli beş oranında düşmesinin beklendiğini duyurdu. Pandemide yaşanabilecek olası ikinci dalga durumunda daha kötümser bir tablonun da ortaya çıkmasından korkuluyor. A B D ve gelişmekte olan ekonomilerde virüsün kontrol altına alınmasının gecikmesi, kurumsal seyahatlerin azalması ve tüketici güveninin zayıflaması istenen seviyede toparlanmanın gerçekleşmemesinin en büyük nedenleri olarak gösteriliyor. İngilizlerin milli havayolu British Airways, London City ve New York John F. Kennedy havalimanları arasında tamamı business class koltuklarla konfigüre edilmiş Airbus A üç yüz on sekiz ile gerçekleştirilen B A bir ve B A iki kodlu uçuşların tamamen kaldırıldığını açıkladı. Uçuşların Londra ve New York bacağı, London City Havalimanı pistinin kısa olmasına bağlı olarak uçağın tam yakıtla kalkış yapamaması neticesinde İrlanda'nın Shannon şehrinde yakıt ikmali yapılarak icra ediliyordu. Yolcuların kendi kişisel cihazları üzerinden uçak içi eğlence sistemini kullanabildikleri uçaktaki koltukların tamamı tam yatak pozisyonuna dönüşebiliyordu. British Airways'in bu özel uçuşlarını iptal kararı, şirketin de bir parçası olduğu A I G grubunun yılın ikinci çeyreğini bir nokta üç milyar euro ile tarihinin en büyük zararını açıklamasının ardından alındı. Baby Bus olarak adlandırılan sekiz sırada toplam otuz iki koltuğa sahip olan on bir yaşındaki uçak yirmi Mart'tan bu yana Madrid'de park halinde bekliyor. A üç yüz on sekiz ile operasyonların yeniden başlatılmayacağı ve premium transatlantik uçuşları yapan bu uçağın kesin olarak emekliye ayrılacağı açıklandı. Amerikalı imalatçı Boeing uzun zamandır devam eden spekülasyonlara hafta içinde yaptığı resmi bir açıklamayla son verdi. Yılın ikinci çeyreğine dair finansal sonuçları açıklayan Boeing yönetimi, en yeni geniş gövde modeli olan yedi yüz yetmiş yedi X'in ilk teslimatının iki bin yirmi ikiye ötelendiğini Boeing yedi yüz kırk yedi üretiminin iki bin yirmi ikide sona ereceğini resmi olarak duyurdu. yedi yüz seksen yedi Dreamliner üretimi ise iki bin yirmi birde ayda altı adede düşürülecek. yedi yüz altmış yedi ve yedi yüz kırk yedi üretim planlamasında ise şimdilik bir değişiklik açıklanmadı. Yılın ikinci çeyreğinde müşterilerine sadece yirmi adet ticari uçak teslim eden Boeing'in birikmiş sipariş tablosundaysa üç yüz yirmi altı milyar dolar değerinde dört bin beş yüzden fazla uçağı var. Yılın ikinci çeyreğinde elde edilen gelirse on bir nokta sekiz milyar dolar olarak açıklandı. Uzun zamandır sorunlarla uğraşan yedi yüz yetmiş yedi X projesinde planlar Covid on dokuzun etkileri nedeniyle ertelenmek zorunda kalındı. İlk yedi yüz yetmiş yedi dokuz lansman müşterisi Emirates ise planlanandan bir yıl sonra iki bin yirmi ikide teslim edilecek. Ayrıca yedi yüz yetmiş yedi ve yedi yüz yetmiş yedi X uçaklarının üretim sayıları da kademeli olarak düşürülecek ve iki bin yirmi birde ayda sadece iki adet uçak üretimi yapılacak. iki bin yirmi iki yılı başında yedi yüz otuz yedi üretim hızı kademeli olarak ayda otuz bire çıkarmayı planlayan Boeing yönetimi, piyasadan gelecek talebe göre kademeli artışın devam edebileceğini öngörüyor. Avrupalı imalatçı Airbus da iki bin yirmi yılının ilk yarısına dair tüm konsolide finansal sonuçlarını açıkladı. Yılın ikinci çeyreğindeki sekiz sipariş de dahil olmak üzere ilk altı ayda net ticari uçak siparişi sayısı iki yüz doksan sekize ulaşırken toplam teslimat sayısı ise yüz doksan altı oldu. Geçen yılın aynı döneminde net sipariş sayısı seksen sekiz, teslimat sayısı ise üç yüz seksen dokuz olmuştu. İlk altı ayda teslim edilen uçakların on biri A iki yüz yirmi, yüz elli yedisi A üç yüz yirmi ailesi, beşi A üç yüz otuz ve yirmi üçü de A üç yüz elli oldu. Covid on dokuz salgınının finansal tablolar üzerindeki etkisinin ikinci çeyrek rakamlarında kendini daha net gösterdiğini açıklayan Airbus yönetimi, yeni pazar şartlarına uyum sağlamak için üretim programlarında yeni kalibrasyonlar yaptı. Airbus helikopter tarafından yılın ikinci çeyreğinde beş olmak üzere altı aylık periyotta yetmiş beş net sipariş alındı. Geçen yılın aynı döneminde bu sayı yüz yirmi üç adetti. Yılın ilk yarısında müşterilerine yüz dört helikopter teslim eden şirket, geçen yıl bu dönemde yüz kırk üç sipariş teslim etmişti. Airbus'un savunma ve uzay alanında çalışmalar yapan şirketi ise ilk altı aylık periyotta beş nokta altı milyar euroluk sipariş aldı. Airbus'un konsolide gelirleri ise ticari uçak ticaretini etkileyen zor piyasa ortamının da etkisiyle geçen yıla göre yüzde elli daha az teslimatla on sekiz nokta dokuz milyar euroya düştü.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.